Merhaba arkadaşlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Nasılsınız canlarım? Hazır yufkam var. Bak, böyle baklava yapacağım size. İlkin şerbetini koymak üzere. Bak. Bir. Bir tepsi olacak. İki. Üç. 4 bardak şekerim var. 4 bardak da su dökeceğim şimdi buna. Şerbetini koyacağım. Ondan sonra öteyeni açmaya başlayacağım, yapmaya başlayacağım. 4 bardak şeker, 4,5 bardak su. Şimdi bu kaynayacak. Yarım limon atacağım buna, limon. Yarım limonu sıkıyorum bak. Suyunu sıkıyorum. Şöyle bir dilim içine de atacağım. Şey olsun, tadı olsun. Yeter. Yaparken görüşelim canlarım. Haydi gelin. Çok güzel oldu bak baklavam. Çıtır çıtır olmuş. Bak. Bir de güzel pişti yine. Size de bak bir tabak ayırdım. Haydi buyurun gelin yiyelim canlarım. Şerbeti var, şahane olmuş, şahane. Bekliyorum, hadi buyurun gelin. Kahve yapayım yanına.
Arkadaşlarım bak böyle hazır yufkam var bak. Baklava yufkası. Şimdi bu tepsime yapacağım bunu. Şerbetini koydum. Baklava yapayım dedim ben de hazır yufkadan. Öyle çekti canımız. Börek yapıyorum, iyi olmadı. Yağlı gibi oluyor. Ben de şöyle baklava yapacağım bundan inşallah. Sereceğim, sereceğim. Ceviziyle şeyini atacağım. Yağını sonra dökeceğim. Kimisini böyle yırtıp da atacağım şöyle. Şeyli olsun diyerekten canlarım. Şerbetini koydum. Şerbeti kaynıyor. Bak böyle incecik. Bu tepsiye göre dedim iyi olur diye. Buna yapayım dedim şöyle. Bak arasına ne serpeceğim bak. Burada nişasta var, mişir nişastası. Şöyle aralarına serpeceğim biraz biraz. Böyle güzel oluyor. Şerbetini de yedi mi arasında daha bir güzel oluyor şeyi. Nişastası. Siz de yapın, siz de deneyin canlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Şimdi bir tane daha koyayım. Yağını tam üstüne dökeceğim. Kestim, şey ettim mi yağını da dökeceğim. Ondan sonra kızartacağım. Şerbetimin altını kısayım biraz. 15 dakika kaynatacağım onu. Nişastayı serpiyorum, açmış gibi oluyor. Bak burada cevizim var. İçine biraz fındık ettim, az bir şeyi. Cevizimi ezdim böyle içeceğim içine bak.
Tepsiye tam güzel oldu. Buna sereceğim böyle. Mağazdan yırtıyorum canlarım. Tüm tüm sermeyeyim diye şöyle yırtık yırtık olsun diye. Böyle böyle sereceğim bunu. Bu kaç tane? 20 tane var. Sereyim görüşelim sizden. Şimdi şeyini edeceğim gene nişastasını. Çıtır çıtır pişireceğim bunu. Şerbetini dökeceğim. Böyle edeceğim bitesiye kadar. Bitince görüşelim. Bak son fındığımı yapıyorum. Canlarım. Bolca oldu. Burada 3 tane yufkam var. Onlar da sereyim. Üstünü de tümcene böyle temizcene sereceğim. Şimdi keseceğim, yağını eriteyim.
Tereyağı eriteceğim. Şeyi sıvı yağla koyacağım. Üstüne dökeceğim yağımı da. Kızarıyor bak. Mis gibi kızarıyor. Daha kızartacağım, böyle değil. Daha ıcık şöyle kıpkırmızı olacak bak şöyle. Size göstereyim diye ettim canlarım. Bak yaptım, kestim, kare kestim. Şimdi de yağını dökeceğim bak. Yağını erittim bak. Tereyağıyla sıvı yağ. Bismillah. Yavaş yavaş pişireceğim. Birden harlayayım bir şey vermeyeceğim. Şöyle kızartacağım kıpkırmızı. Şerbetim de oldu. 10 dakika bekleteceğim yağını çekmesi için. Yağını içine çeksin. Yağını da döktüm. Bak ne güzel oldu bak. Biraz yağını şöyle çeksin sağına soluna. Ondan sonra pişireceğim inşallah. Görüşürük canlarım. Siz dedin, siz de dinleyin bak. Edelim beraber yiyelim. Yükselin ev yemeklerini takip edin.